Sherlin? Aman tanrım.
Teyze gerçekten çok üzgünüm.
Boş ver, hiç önemli değil, unut gitsin. Hepsi geçmişte kaldı. Şimdi sana harika bir haberim var. Tıpkı televizyon haberlerindeki gibi son dakika.
Vay canına, bu kadar heyecanlı olduğuna göre çok önemli bir şey olmalı. Seni dinliyorum.
Belki inanamayacaksın ama Preeta çok yakında hayatından tamamen çıkacak.
Ne?
Şaşırdın mı? Seni aptal kız. Preeta evleniyor canım. Yarın nişan töreni var. Buna inanabiliyor musun?
Şu ana kadar Rişap tek hedefimizdi. Ama şimdi Preeta da acı çekecek. Yaptığı hataların cezasını çekecek. Çünkü belayı kendisi davet etti. Hayallerimizi ve mutluluğumuzu mahvetmeye çalıştı. Bedelini ödemeli. Bu yüzden de bunun cezasını çekecek. Geri sayım yarın başlıyor.
Demek benim istediğimi yaptı.
Ha? Kim yaptı?
Teyze, Tanrı'ya Preeta'yı Rişap'tan uzak tutması için dua etmiştim ve
Ve Tanrı da sonunda bütün dualarını kabul etti canım. Bu harika.
artık her şey benim istediğim gibi olacak. Çünkü görüyorum ki Tanrı da benimle.
Çok mutluyum.
Karina teyze kendini çok akıllı sanıyor. Ama onu çok kolay kandırabilirim. Ben nasıl istersem onu yaptığımın farkında bile değil. Şimdilik mutlu olmaya bak Karina teyze. Çünkü senin için ne planladığım hakkında en ufak bir fikrin bile yok. Dediğim gibi artık her şey benim istediğim gibi olacak. Şimdilik seni tebrik ediyorum. Ah, affedersin. Seni değil, Preeta'yı tebrik etmem gerekiyordu.
Hayır. Neden sürekli böyle yapıyorum? <sighs> Preeta evleniyor. Bunu bana söylemeden nasıl yapar? Yani sırf babası istedi diye evlenmiyor. Uzun süre sorarsan bana hayır diyeceğini düşünmüştüm. Oysa sanırım duygularımı itiraf etme zamanı. Eğer şimdi yapmazsam hayatım boyunca pişman olacağım. Bu benim son şansım. Duygularımı ona itiraf etmeliyim.
Hey dinle, bu neden biri telefonda sana...
Onunla sonra konuşurum.
Hey bak bu çok önemli. En azından bir dinle.
Peki tamam. Tamam. Söyle.
Sana dediğim gibi...
Preeta'nın evleneceğini biliyor muydun?
Evet biliyordum yani... Sarla teyze ziyaretine gittiğimde bana söylemişti.
Senin haberin var ama benim yok.
Dinle. Preeta mantıklı düşünemiyor. Kime önem vermesi gerektiğini bilmiyor. Hatta bana bile değer vermiyor.
Sana niye değer versin ki?
Neden mi? Ben yıldız bir kriket oyuncusuyum. Karan Luthra'yım. Kızlar benim için deli oluyor. Hepsi bana değer veriyor.
Sakin ol. Ben senin kadar ünlü değilim ama onun çok iyi bir arkadaşıyım. Ama yine de bana evleneceğini söylemedi. Neyse. Şimdi söyle bakalım, neden beni durdurdun?
Aa, Pune'den sürekli sponsorlar arıyor ama hiçbiriyle konuşmuyorsun.
Onlarla sen konuş Karan.
İyi ama sürekli arıyorlar.
Sen hallet lütfen.
Benimle konuşmak istemiyorlar. Abi, beni dinlemedi bile. Yine tuhaf hissediyorum. Nişan töreni var diye neden üzülüyorum ki? Neden törene katılmak istemiyorum? Onu başkasının yanında görmek istemiyorum. Tanrım, bana neler oluyor böyle? Bu ben değilim. Genelde böyle şeyler hissetmem. Onu tebrik edip yoluma devam etmeliyim ama içimden onunla konuşmak gelmiyor.
Preeta'nın bir başkasıyla evlenmesini sindiremiyorum. Benimle evlenmeyi kabul ederse eğer ona olan aşkımı bütün dünyanın önünde haykırarak ilan edeceğim.
Rişap, bir şey mi istiyorsun? Ben babaannem için ayran arıyorum. Sipariş verdiğini, buzdolabında olduğunu söyledi. Ama bir türlü bulamıyorum. Oh, meğer tam önümdeymiş ama nedense fark etmemişim.
Çünkü ya gerçekten görmedin ya da gördüğün halde onu görmezden geldin.
Hayır, dolaba defalarca baktım ama şişe arka tarafta kaldığı için görememişim. Neyse sen gelip buldun. Önemli olan da bu.
Evet, çok haklısın. Lütfen artık birbirimizden hiçbir şey saklamayalım. Preeta, senden sadece bana güvenmeni istiyorum. Hayatında hiç çekinmeden her şeyi paylaşabileceğin özel bir insan olmak, ne olursa olsun beni gerçek bir arkadaş gibi düşünmeni istiyorum.
Galiba Rişap, Prithvi ile evleneceğimi ona söylemediğim için bana kızgın. İkimiz de birbirimizin en iyi arkadaşıyız. Bunu ona önceden söylemem gerekirdi. Ama ne yapabilirdim? Charlie'nin planını ortaya çıkarmakla uğraşıyordum. Keşke ona Charlie'yle ilgili gerçeği söyleyebilseydim. Ama delillerim olmadan ona hiçbir şey söyleyemem.
Lütfen gözlerimin içine bak ve bana doğruyu söyle. Gerçekten her zaman güvenebileceğin bir insan olduğumu düşünüyor musun Preeta?
Rişap, benim sana her zaman güvendiğimi çok iyi biliyorsun.
Tebrik ederim. Yakında evleniyormuşsun. Daha bugün öğrendim.
Sonra görüşürüz.
Preeta?
Rişap duygularını itiraf etmeden önce mutlaka bir şeyler yapmam gerek. Preeta hemen gitme öyle. Yani belki bize evleneceğin adamdan bahsetmek istersin. Umarım Deepak gibi biri değildir. Ve duyduğuma göre yani Karina teyzem söylemişti. Daha önce Rişap'a ilgi duyuyormuşsun.
Sherlin. Kendine gel, tamam mı? Teyzenin saçma sapan konuşması senin de aynını yapabileceğin anlamına gelmez.
Kastettiğim bu değildi.
Umrumda değil. Kim olursa olsun eğer biri Preeta'yı üzecek bir şey yaparsa onu asla affetmem.
Önemli değil Rişap. Sorun yok. Sana gelince Sherlin, madem sordun söyleyeyim. Zengin ve iyi biriyle evleniyorum. O da tıpkı Rişap gibi. Çok iyi ve kültürlü biri. Ayrıca dürüst ve insancıl. Bu yüzden de kendimi gerçekten şanslı görüyorum. Aslında Prithvi gibi bir hayat arkadaşına sahip olacağım için şanslıyım. Yani doğrusunu istersen Prithvi başıma gelen en iyi şeydi diyebilirim.
Sanırım Preeta Prithvi'yi çok seviyor. Keşke duygularımı itiraf etmek için bu kadar beklemeseydim.
Bu kadar iyi bir insan hayatıma girmişken bir başkasına ilgi duymam mümkün değil. Sen çok zengin birisin. Prithvi de senin gibi zengin. Ama o asla kibirli değil. Gerçek anlamıyla tam bir beyefendi.
Bu harika. Görünüşe göre aşık olmuşsun.
Aşık mıyım bilmiyorum. Ama çok mutluyum. Çünkü bu durum ailemi mutlu etti. Onlar mutluysa ben de mutluyum. <laughs> Artık gitmem gerekiyor. Babaannem beni bekliyor.
Bence Preeta Prithvi'yi seviyor. Sanırım aşk benim kaderimde yok. Kalbimi asla dinlemeyeceğim. Duygularımı kimseyle paylaşmayacağım. Hiçbir zaman.
Evet.
Anne çok güzel değil mi?
Evet, gerçekten çok güzel. Eminim Preeta bu elbisenin içinde çok güzel olacak. Ona zaten bütün renkler yakışır.
Bakıyorum bana fikrimi soran yok. Tamam, öyle olsun. Yine de söyleyeceğim. Elbise çok güzel. Preeta mükemmel görünecek.
Preeta, geldin mi kızım?
Hey!
Hemen üzerini değiştir kızım. Ben de senin yemeğini hazırlayayım.
Anne, lütfen bana çay getir.
Tamam, hemen çayını getiriyorum o zaman.
Pekala, hadi.
Olamaz. Topladığım çamaşırları terasta bıraktım. Bir dakika hemen gidip getireyim.
Aa Canki, son günlerde iyice dalgınlaştın.
Babaanne, artık düğün mevsimi geldi değil mi? Yani birçok kız evlenecek.
Haklısın, öyle olacak. Her genç kız bir gün evlenir. Önemli olan iyi birini bulmaları. Seçtiğin insanın iyi olduğuna emin olmadan evlenemezsin. Yanlış evlilik hayatını mahveder.
Ama babaanne iyi biri olup olmadığını nasıl anlarız ki?
Başkalarını bilmem. Ama senin seçeceğin insanın mükemmel olacağına eminim.
Evet.
Anlatayım mı?
Evet.
Bence seninle asla aynı fikirde olmayan birine ihtiyacın var. Çünkü sen çok inatçı bir kızsın. Başkalarını asla dinlemiyorsun.
İnatçı değilim.
İnatçısın, bu gerçeği kabul et. Senin evleneceğin adam seninle aynı fikirde olmalı ve sen ne dersen onu yapmalı. Sana katlanmak zorunda kalacağı için mükemmel olur.
Evet, bu doğru. Babaanne, peki Prithvi'yi nasıl buluyorsun?
Evet. İyi biri. Hatta çok iyi bir insan.
Evet, çok iyi biri olduğunu biliyorum ama bence her insanın mutlaka bir kusuru vardır. Ama onun hiç kusuru yokmuş gibi.
Yine boş boş konuşmaya başladın. Konuşmadan önce düşünmeyi bir türlü öğrenemedin. Preeta'ya uygun bir aday bulduğumuz için kesinlikle Tanrı'ya şükretmeliyiz. Eğer Preeta o işe yaramaz Dipak'la evlenmiş olsaydı hep birlikte hayatımız boyunca acı çekerdik.
Evet, haklısın. Ama bir düşünsene. Yani Prithvi, Preeta ile evlenmek için niye bu kadar acele ediyor bir türlü anlayamadım. Demek istediğim bir gün önce karar verilmiş. Ertesi günde pederle konuşmuşlar. Yarın da nişan törenini yapacaklar. Sence de evlenmek için acele etmiyor mu? Sanki Preeta bu dünyada evlenmek için kalmış tek kız gibi.
Kes artık. Ne dediğinin farkında mısın?
Hayır babaanne, bunu bir düşün lütfen. Bize telefonda ulaşamadılar diye sabah kalkar kalkmaz buraya geldiler. Bunu söylemek için bir gün bile bekleyememişler.
Aha, kafana taktığın şeye bak. Şimdi sana sorduğum soruya cevap ver. Söyle bakalım. Prithvi'nin bu evlilikten nasıl bir çıkarı olabilir?
Tabii ki ablama sahip olacak.
Peki başka ne olacak? Para mı alacak? Araba mı? Yoksa bir ev sahibi mi olacak?
Hayır, sadece ablam.
Aa, işin püf noktası da bu kızım. Prithvi Preeta'yı o kadar çok seviyor ki ne pahasına olursa olsun onu kaybetmek istemiyor. Bu yüzden onu kaçırmak istemiyor.
Neden bu acele bilmiyorum. Anlamıyorum da. Belki babaannem haklıdır.
Sen yine herkesi aptalca konuşmalarınla sıkıyor musun?
Hayır, hiç de bile Preeta.
Raki ile konuştum. Raki de bana ailesiyle birlikte geleceğini söyledi.
Karan gelmiyor anne.
Neden? Karan neden gelmiyor?
Aa, bir hazırlık maçına gidecekmiş.
Gerçekten gidecek mi yoksa yalan mı söylüyor? Bana kalırsa başka biriyle nişanlanacağın için üzüntüden gelmiyordur. Ne oldu? Sadece fikrimi söyledim.
Sarla, inan bana, bu Canki var ya, Preeta ve Prithvi'nin evlenmesine engel olacak. Söylemedi deme.
Ne diyorsunuz hanımefendi? Bazen saçmaladığımı, boşboğazlık yaptığımı kabul ediyorum. Bunun sebebi düşündüğünü anında söylemem. Ama çoğu kez ne söylediysem doğru çıktı ve bunu da hepiniz biliyorsunuz.
Bir dakika. Önce bir şeyi açıklığa kavuşturalım. Onunla aramda kesinlikle hiçbir şey yok. Çünkü Karan'la benim aramda böyle bir şeyin olması kesinlikle imkansız. Bu yanlış anlaşılmanın arkasında yine aptal Srishti'nin parmağı var.
Benim mi?
Ve eğer bana sorarsanız Karan kıskandığı için törene gelmeyi reddetmiştir. Çünkü bu kadar iyi birini bulduğuma inanamıyor.
Hayır, bence sebebi başka bir şey. Ayrıca eğer Karan iyi birini bulduğun için seni kıskanmış olsaydı, Prithvi'deki kusurları bulmak için kesinlikle buraya gelirdi ve koşa koşa nişan törenine katılmak isterdi. Anladın mı?
Hayır, kesinlikle öyle değil. Hem öyle olsaydı, yani Karan benimle ilgilenmiş olsaydı bunu mutlaka bilirdim. Öğrenmek kolay olurdu. Bu kadar basit. Artık bu konudan söz etmeyelim.
Aa, öyle mi? Peki ya Karan sana duygularını nasıl ifade edeceğini bilmiyorsa? Yani ya düğün gününde Karan'ın sana karşı beslediği duyguları olduğunu öğrenirsen ne olacak? O zaman ne yapacaksın? Hadi lütfen cevap ver abla.
O zaman her şeyi bırakıp Karan'a giderim.
Aa, evet işte duydunuz mu? Canki teyze.
Mutlu musun? Duymak istediğin buydu, öyle değil mi? Senin aptalca soruna verilmiş aptalca bir cevaptı bu.
Hadi sen de bu cevabı sadece beni mutlu etmek için mi verdin yani?
Ah Tanrım. Beni çok iyi dinle. Karan Luthra evlenmek için dünyada kalan tek erkek bile olsa onunla asla evlenmem. Tamam mı anne? Lütfen. Eğer böyle bir şey olursa sakın benden Karan'la evlenmemi isteme.
Tamam, istemem. Sen de çeneni kapat artık.
Neden durduk yere ablana baskı yapıp duruyorsun? Ablanın yarın Prithvi ile nişan töreni var. Karan nereden çıktı şimdi?
İyi ama anne.
Yeter, yeter artık. Haddini iyice aştın sen. İstediğin her şeyin şakasını yapamazsın. Anne sen de Canki onunla uğraşmayın. Hadi sen gidip dinlen Preeta. Yarın senin için büyük gün.
Evet, hadi durma, gidip dinlen. Sana engel olan yok.
Teşekkür ederim anne. Ona dersini vermekle iyi yaptın.
Şu anda sana bu kaşıkla vurmak istiyorum. Ortalığı karıştırmak da üstüne yok. Anne sen de farklı değilsin. Canki ile onun yoluna taş döşüyorsun.
Tek kelime bile söylemedim.
Vay canına, bu ne güzel sürpriz. Aslında sürpriz değil. Çünkü senin geleceğini biliyordum.
Gelmek zorundaydım. Benim için sen nasıl risk alıyorsan ben de senin için alırım. Hı?
Mutlusun, öyle değil mi?
Çok mutluyum. Sözünü tutacağını biliyordum. Bana düşmanın Preeta'yı yolumdan çekeceğine söz vermiştin. Ve bu sözünü çabucak tuttuğunu görüyorum. Onu tamamen yolumdan çektin. Seninle gurur duyuyorum. Ne oldu? Nedir bu ciddiyet?
Daha bir şey yapmadım. Senin mutluluğun için yapamayacağım hiçbir şey olamaz.
Öyle mi? Neler yaparsın?
Örneğin Preeta'yı düşün. Onun hayatını mahvedeceğim. Öyle bir şey yapacağım ki herkesin önünde senden özür dilemek zorunda kalacak Sherlin. Onu affetmen için sana yalvaracak.
Evet Prithvi. Onu affetmem için Preeta'nın diz çöküp yalvarmasını çok istiyorum. Ve bunu sadece sen yapabilirsin.
Elbette. Tabii ki hayatım. Dediğini yapacağım. Hem de çok yakında.
Prithvi, ne yapıyorsun oğlum? Yoksa daha hazır değil misin?
Anneciğim, bana bir dakika ver.
Oğlum, baban, teyzen, amcan ve ben yola çıkmak zorundayız. Geç kalırsak gerçekten çok ayıp olur. Sen de öbür arabayla gelirsin. Tamam mı?
Tamam anne, hemen geliyorum.
Tamam, görüşürüz.
Annen bizi belli ki bir an bile rahat bırakmayacak Prithvi. Burada ne işi vardı?
Tatlım, sakin ol. Annemin seninle görüştüğümüzden haberi yok zaten. Birbirimize ne kadar bağlı olduğumuzu ve sonsuz bir aşk yaşadığımızı bilmiyor. Ha? Dahası bizim aşkımızı kimse bilmiyor.
Haklısın. Tamam. O zaman orada görüşürüz. Ben de Rişap'ın ailesiyle gelirim. Ne olur ne olmaz. Nişan töreninde asla sorun çıkmamalı.
Bizim için en iyisi.
İyi şanslar.
Pekala. Ay. Ay. Abla, yemin ederim hayatım boyunca hiç bu kadar güzel bir gelin görmemiştim.
Şu konuşana bak sen.
Oh.
Hem bu arada neden sürekli olarak beni övüyorsun sen anlamadım.
Ablacığım, bunlar övgü değil, gerçekleri söylüyorum. Aynada kendine bir baksana. Bütün erkekler senin için deli olacak. Aslında bu çoktan olmuştu.
Bu çoktan olmuş muydu?
Hı hı.
Sen kimden söz ediyorsun?
Ah, bunu senden saklayamam. Tabii ki hayranlarından bahsediyorum. Karan ve Rişap'tan. İki kardeşi birbirine düşürdün.
Aman tanrım Srishti, lütfen bir şey söylemeden önce düşünmeyi öğren. Aptalca davranmaktan ne zaman vazgeçeceksin? Bir gün senin normal bir şekilde davrandığını görme şansın var mı dersin?
Ben aptal falan değilim. Bu gerçeğin ta kendisi. Sen ne kadar bunu görmezden gelsen de bu gerçek hiçbir zaman değişmez.
Srishti, saçmalamayı keser misin artık?
Hı. Abla, ben saçma sapan konuşmuyorum. Lütfen inan bana, tamamen mantıklı konuştuğumu sen de biliyorsun.
Aman tanrım, Srishti nihayet mantıklı konuşuyor. Nedense bazen akıl sağlığının yerinde olmadığını düşünüyorum. Çünkü her zaman boş boş konuşuyorsun. Geçen sefer olanları biliyorsun. Maalesef annem seni dinleme hatasına düştü. Karan'a evlenme teklifiyle Raki teyzenin yanına gitti.
Aa, o konuya girmesen çok iyi edersin abla. Karan'la beni nasıl azarladığını hiç unutmadım.
Ama bunu hak etmiştin.
Ama sonra bütün olanları iyice düşündüm. Sonra da Rişap ve Karan'ın sana karşı özel duygular besledikleri sonucuna vardım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.